Geçen verimlilikle alakalı çektiğimiz video bayağı sevildi. Not alanlar oldu. 3 parçada yayınladık ya. Sonraki bölümlerini bekleyenler bile olmuş. Bana özelden yazanlar oldu. Bu verimlilik konusu çok önemli ama bir eleştiri de aldım. Tamam, bunları söylemişsin. Güzel yapılacaklar listesi de var elimizde ama hangi araçları kullanıyorsun? Akıllı çalışmak mı, çok çalışmak mı? Hangisi daha önemli gibi. İsterseniz bugün öyle bir video çekelim. Ne dersiniz? Hadi başlayalım. Çoğu insanın çok çalıştığı için başarılı olduğunu düşündüğü birçok karakter aslında akıllı çalıştığı için başarılı olmuştur. Akıllı çalışmakla çok çalışmak arasında da keskin bazı farklılıklar söz konusu. İşte bugün Insight'ın bu bölümünde verimlilik konusunun devamı niteliğinde olabilecek akıllı çalışmak konusunu ele alacağım. Özellikle bir girişimci olduğunuzda veya bir startup'ın bir parçası olduğunuzda, yeni bir şeyleri inşa etmeye başladığınızda çok çalışmak aslında hayatınızın önemli bir parçası olmuş oluyor. Fakat çok çalışmakla alakalı elimizde sınırlı sayıda kaynak olduğu için, kaynaktan kastım da saat, yani belirli zamanlarımız olduğundan dolayı bazen çok çalışmak da yetmiyor. Çünkü çok çalıştığınız senaryoda bir şeylerden feragat etmeniz lazım. Ya sevdiklerinizden feragat ediyorsunuz, ya sosyal çevrenizden ya da uykunuzdan. Ben çoğu zaman uykusundan feragat eden bir girişimci oldum ve çok çalıştığım zamanlarda, ki hala çok çalıştığımı söyleyebilirim, uykumdan feragat ettiğim için kendimi hiçbir zaman suçlu hissetmedim. Çünkü ben zaten uyumayı çok seven bir insan değilim. Ama uykusundan feragat etmek istemeyen ya da sevdiklerine ayırdığı zamanı azaltmak istemeyen girişimciler için çok değerli olabilecek bazı öğrenimlerimi bugün sizlerle paylaşacağım. Bunun sıkı çalışmak ya da akıllı çalışmak olarak genel bir çatı ismi olduğunu söyleyebiliriz. Çok çalışmakla akıllı çalışmak arasındaki farkları anladığınızda eminim sizler de sevdiklerinizden ve uykunuzdan feragat etmeden performansınızı arttıracaksınız ve daha başarılı olacaksınız. Öncelikle sabah erken saatlerde işe başladığımda ilk yaptığım şeylerden bir tanesi defterimi açıp günlük işlerimi not almak. Yazarak not alıyorum. Dijitali bu kadar çok kullanan bir insan olmama rağmen yazmamın benim görsel hafızamı da etkilediğini bildiğim için, performansımı arttırdığını düşündüğüm için de yazmaya devam ediyorum. Hatta bugüne kadar not defterlerimi üst üste koyduğumda belki de benim boyum kadar edecektir diye düşünüyorum. Çünkü ben yazının ve yazmanın gücüne çok inanan bir insanım. Yazdığınız zaman bilgilerinizi bir frame, yani bir çerçeve içerisine dahil ettiğinizi, daha kalıplaştırabildiğinizi, daha kolay şekillendirebildiğinizi düşünüyorum. Düşünceler zihnimizde oluşmaya başladığında hemen yazıyor olmamızın asıl nedeni de aslında budur. Yazmıyorsanız da Burada bir not almanız gerekiyor. Hadi şimdi videoyu durdurun, notunuzu alın. Peki bu listeyi oluştururken neye dikkat ediyorum? Öncelikle daha önce de gösterdiğim önceliklendirme ile alakalı birçok farklı yöntem kullanılabilir. Ama benim burada yapılacaklar listesinde önemsediğim iki önemli etken var. Birincisi, yapılacaklar listenizdeki bir işin tamamen bittiğini gördüğünüzde üzerini çizmenizi ya da önüne bir tik atmanızı öneriyorum. Bu da aslında vücudumuzda dopamin salgılanmasını, bununla birlikte de bir başarı elde ettiğimizi vücudumuzu hacklemek anlamında gösterdiğimiz için bizi daha çok motive edecek ve günün kalan kısmında da verimliliğimizi artıracak ve daha motive olmamızı sağlayacak. Günlük işlerimizi daha hızlı yapabilmekle alakalı veya günü daha verimli hale getirebilmekle alakalı ikinci önemli etken veya taktik ise yapacağımız işlerin süresini tahmin ederek 2 dakikanın altındaki işlere öncelik vermek. Bunlar çok önemli işler olmayabilir. Örneğin arkadaşınıza WhatsApp'tan bir konuyla alakalı bir hatırlatma yapacaksınız. 2 dakikanızı bile almayacak. Bu mesela önceliklendirebileceğiniz bir iş olmalı. Sebebini anlamış olmanız gerekiyor. Bir önceki unsurda, bir önceki etkende konusu olan dopamin salgılamasını hızlandırabilmek, önceliklendirebilmek. Düşünsenize 3 saat sürecek bir işinize başladınız ve 3 saat boyunca vücudunuzda herhangi bir dopamin salgılanması gerçekleşmedi. Bunun yerine kısa kısa hızlı yapılabilecek işlerinizi öne çekerek hızlı bir şekilde vücudunuzu kandırabilir ve o günü daha motive bir şekilde geçirebilir. Önemli testlere geldiğinizde çok daha performansınızı ortaya koyabilir halde bir vücutla, bir zihinle bu görevlere başlayabilirsiniz. Bir diğer konu, söz uçar yazı kalır, çok önemli, çok sevdiğim bir atasözüdür ve çok klasik olmasına rağmen, çok klişe olmasına rağmen ben sonuna kadar kullanıyorum bu tekniği hayatımın her alanında. Yani sadece kendim için değil, benimle iş yapan insanlar için de bunu kullanıyorum ve bir anlamda bunu bir eliminasyon olarak da, bir süzgeç vazifesi gören bir işlev olarak da kullandığımı söyleyebilirim. Hatta şöyle bir yanım var. Üniversite yıllarında bir öğrenci kulübünün başkanlığını yaparken tabii kulüp odasına gittiğinizde herkes sizinle yeni projelerini konuşmak, aklındaki fikirlerini tartışmak veya başka bir konuyla alakalı sizin fikirlerinizi sormak için yanınıza geliyor. Başkan olduğunuz için de bu konuların hepsini aklınızda tutmanız bekleniyor. Bu beklenti normal. İnsanlar bunu bekleyeceklerdir. Ama sizden bir ön eliminasyon veya bir süzgeç görevi görecek şunu yapmanızı rica ediyorum. Lütfen bu tarz konularda size bu fikri getiren kişilere bunu yazılı olarak da iletmesini isteyin. İnanın 10 insandan sadece 3'ü size bunu yazılı olarak gönderecektir. Çünkü insanlar tembeldir. Tembel oldukları için de yazı yazma veya bunu yazılı olarak ifade etme konusuna çok yanaşmayacaklardır. Zaten tembel olan bir insanın getirdiği bir projeyi hayata geçirmek de sizin için iyi bir eliminasyon konusu olabilir. Öte yandan ben kendi hayatımda da bu taktiği çok sık kullanıyorum. Bu benim için de önemli bir eliminasyon konusu. Çünkü aklıma gelen bir fikri WhatsApp'tan kendime mesaj olarak gönderdiğimde veya notlar kısmında telefonumda not aldığımda veya bir ses kaydı olarak kendime gönderdiğimde bunun çok daha etkili olduğunu gördüm. Ve bunları derleyip toparlamakla alakalı bir zaman ayırdığınızda da ya bu fikir neydi? Ben o zaman ne düşünmüştüm? Şu bana ne söylemişti gibi birçok farklı şeyi de elersiniz ve bu eliminasyon sonucunda da gerçekten o an düşündüğünüz şeyleri kodlayarak beyninize kazımış olursunuz. Önemli olan nadiren acildir. Acil olan da nadiren önemlidir. ABD Başkanlığı yapmış Eisenhower'ın müthiş bir sözü ve bunun üzerine sadece sözde de kalmamış, bir matris de yayınlamış. Zaman yönetimi, verimlilik, işlerini yönetmekle alakalı Eisenhower'ın kullandığı bu önemli matrisi sizlerle paylaşıyorum. Çünkü ben sıklıkla işlerimi önceliklendirme konusunda Eisenhower matrisini kullanıyorum. Şu an ekranda görmüş olduğunuz Eisenhower matrisine göre gün içerisinde yapılacak işlerinizi 4 ayrı gruba ayırabilirsiniz. Bunları acil ve önemli, acil ve önemli değil, acil değil ve önemli, acil değil ve önemli değil olarak ayırdığınızda X, Y ekseninde gördüğünüz bu 4 tane farklı bölüm size işlerinizin hangisini daha önce yapmanızı, hangisini başkasına delege etmenizi, hangisinin üzerini çizmenizi ya da hangisini daha sonra yapmanızı yani ertelemenizi söyleyen önemli bir matristir. Yapılacaklar listenizi defterinize yazdınız ve bunlar arasında çok önemli olduğunu, acil olduğunu düşündüğünüz bir konu var. İşte bunu hemen yapmalısınız. Başkasına bırakmamalısınız. Ya da yine acil olan ama çok da önemli olmayan başka bir iş var veya işler. İşte bu noktada da devretmeyi tercih etmelisiniz. Yani bu işi yapabilecek bir başkasını bulmalı ve bu işi delege etmelisiniz. Tabii bugünlerde bu devretmekle alakalı veya delegasyonla alakalı önereceğim en önemli şeylerden bir tanesi de yapay zeka. Bunu da videomuzun sonunda ele alacağız. Peki önemli olan fakat acil olmayan bir işiniz var. Bu durumda ne yapacaksınız? Bu durumda da yapmanız gereken şey bu işi planlamak. Yani ben şu tarihte bu işi bitirmiş olmayı hedefliyorum. Bu kadarlık kaynakla, bu kadarlık iş gücüyle ve şu tarihte bu işi bitirmeyi planlıyorum dediğinizde, yani problemi adreslediğinizde Jeff Bezos'un da dediği gibi stresi azaltırsınız. Stresi azalttığınızda da verimliliğiniz artar ve zamanınızı daha iyi yönetmiş olursunuz. Ben planlamayla alakalı sıklıkla takvimi kullanıyorum. Takvim konusuna da birazdan gireceğiz. Peki önemli olmayan ve acil olmayan bir işiniz var. Bu durumda ne yapmalısınız? Yapılacaklar listenizde boşu boşuna bunu yer vererek kendinizi strese sokmamalısınız. Yani bu işin üzerini çizebiliyorsanız çizin. Bu işi silmek ya da üzerini çizmek size para kaybettirecekse veya daha farklı reputasyon kayıpları gibi şeylere yol açacaksa bunun önemini ve aciliyetini de bir daha sorgulamanız anlamına geliyor. Evet arkadaşlar, uzun lafın kısası Eisenhower'ın da dediği gibi bir iş eğer önemliyse nadiren acildir. Eğer acilse nadiren önemlidir diyerekten bu bölümü kapatıyoruz ve işlerimizi önceliklendirdikten sonra görev takibi anlamında hangi aracı kullanacağız, buna geçiyoruz. Aracımızın adı Asana.
Geldik benim için bir sponsorlukmuş gibi görünecek bölüme. O da iş hayatında bir task manager kullanmanız ve bunun için de benim size mutlaka ve mutlaka tavsiye edeceğim en önemli platform olan Asana'yı anlatmam. Asana bir görev takip sistemi. Fakat bugün Asana'yı konuşuyor olmamızın asıl nedeni Asana'yı bir takip sistemi olarak işlerinizde kullanırken onun yerine kullandığınız diğer platformdan da bahsetmek istemem. O da WhatsApp. Yani iş yönetiminde, görev takibinde WhatsApp'ın kullanılması benim verimliliğimi inanılmaz derecede azaltırken işi takip etmemle alakalı da kafamı karıştırıyor, kompleks hale getiriyor ve bir yerden sonra da işi, projeyi, hatta ilişkileri de bir çıkmaza sürüklüyor. O yüzden Asana'yı kullanmanızı, WhatsApp'ı biraz azaltmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle müşteri iletişiminde ya da proje koordinasyonunda Asana kullanıldığında verimliliğiniz artacak ve iş karmaşık hale gelecektir. Size kısacık da olsa Asana'nın bazı özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle Asana'da her projeyi ayrı değerlendirebildiğiniz bir free yani ücretsiz özellik söz konusu. Burada kendi projelerinizi bazı kategorizasyonlara göre yapıp içerisine de görevleri yazabilirsiniz. Hatta bunu takım arkadaşlarınız dahil ederek görevleri birbiriniz arasında atayabilir veya birbirinize deadline yani bitiş tarihi de belirleyebilirsiniz. Bu bitiş tarihine göre de görevlerinizle alakalı bildirimlerinizi e-mailinize alır. O görevin bitirilmesi noktasında da yapacağınız önceliklendirmeler varsa harekete geçirebilirsiniz. Öte yandan classification yani sınıflandırma ile alakalı da Asana'yı kullanmanızı öneriyorum. Yani bir görevin yapılacaklar listesinden üzerinde çalışılıyor'a getirilmesi, ardından tamamlandıya, tamamlandıktan sonra review yani gözden geçirme safhasına da tekrar getirilmesi, bunların tamamını sınıflandırma ve önceliklendirme kapsamında Asana üzerinden yapabilirsiniz. Öte yandan WhatsApp'tan farklı olarak iş yönetimini burada yaptığınızda bazı görevler özelinde paylaştığınız linkler ya da PDF dosyaları veya Google Drive üzerinde paylaştığınız bir doküman veya bir video, hepsini aynı task'in altında yani aynı görevin altında paylaştığınızda da tamamen bir kaynakça oluşturmuş olursunuz. Ve görevler arasında da mention yani bahsetme özelliğini kullanarak bir görevin başka bir göreve bağlantısını da kolaylıkla kurabilirsiniz. Gördünüz mü? Aslında sistemler sizin adınıza iş akışlarını koordine ediyor ve bütün operasyonda sizin işinizi daha basit bir şekilde, anlaşılabilir bir şekilde yapmanızı sağlıyor. Bu da sizin zaman yönetiminde veya verimlilikte çok daha üstün bir performans göstermenize imkan tanıyor. Peki hocam, WhatsApp'ı hiç mi kullanmayalım? Bunu demiyorum. Asana'da yaptığınız herhangi bir şey bildirim olarak e-mailinize düşüyor. Ama işinizle alakalı bu bildirimlerde yetersiz kalıyorsa karşı tarafın, müşterinizin, takım arkadaşınızın herhangi birisinin, muhatap olan herhangi bir kontağın bundan daha hızlı haber almasını istiyorsanız Asana'nın linkini, o görevle alakalı olan URL'i paylaşıp WhatsApp üzerinden iletmenizi tabii ki öneriyorum.
Evet, araçlar kısmında bir diğer önemli konu da takvimlemek ve yapacağınız işleri ajandanıza, takviminize işlemek. Bu arkadaşınıza göndereceğiniz bir mesaj da olabilir. Bunu task olarak tarihiyle, saatiyle, özellikle ben Google Calendar kullanıyorum. Takvime işlemeniz çok önemli. Öte yandan yapacağınız bütün toplantıları eğer on-site da olsa, yani yerinde de olsa, online de olsa bütün toplantıları takvime işlemeyi unutmayın. Ve takviminizde size yarım saat öncesinden ve 10 dakika öncesinden bildirim gönderme seçeneğini de aktif edin. Paydaşları da mutlaka bu etkinliği içerisine davet etmenizi öneririm. Özellikle şehir dışında veya ofis dışında yapacağım toplantılarda ben ulaşımla alakalı olan kısmı da ayrı olarak kendime atıyorum. Böylelikle ne zaman yola çıkacağımla alakalı veya o yolculuk esnasında yapılacak herhangi bir şey varsa oradaki slotu, yani bölümü de kapatmakla alakalı önden tedbirimi de almış oluyorum. Bu bildirimler de. Bildirim demişken, bir iş yaparken sizi engelleyen en önemli şeylerden bir tanesi de sosyal medya veya telefonunuzdan gelen bildirimler. Ben bildirimlerin tuzağına çok fazla düşüyorum. Bu yüzden de sessiz mod ya da odaklanma modu gibi özelliklerini açtığım zaman telefonumun o gelen bildirimleri süzüyor ve size sadece önemli çağrıları gönderiyor. Bu şekilde de çalışmak için ayırdığınız zamanda bölünmemiş oluyorsunuz ve odaklanmanızı sağlayarak verimliliğinizi maksimize etmiş oluyorsunuz. Tabii hiç mi bunlar dışında bir teknikten bahsedemeyiz? Yani sadece telefonu sessize almak veya odak moduna mı geçirmek gerekiyor? Hayır, Pomodoro tekniğini de kullanabilirsiniz. Zaman yönetiminde sıklıkla kullanılan önemli bir teknik. Özellikle yazılımcıların veya ürün geliştiricilerinin kullandığı bu tekniği zaman zaman ben de kullanıyorum. Burada önemli olan aralıkları, ayırdığınız zaman aralıklarını iyi seçmek. Ben şimdi ekrana Pomodoro ile alakalı önemli bazı kuralları getiriyorum ama benim uygulama şeklim bu kurallardan biraz bağımsız olabiliyor. Çünkü ben gündelik hayatım için Pomodoro'yu kullanıyorum. Yani bir şeye odaklandığımda, ki bu bazen iş olmuyor. Bazen sadece yemek yapmak bile olabilir veya sevdiğiniz bir insana vakit ayırmak da olabilir. Bu vakti ayırdığınızda televizyon, telefon, tablet, herhangi bir cihazdan uzaklaşarak oradan gelen bildirimleri elinizin tersiyle iterek sadece ona odaklandığınızda normalde 3 saatte halledeceğiniz bir işi belki de 45 dakikada halledebiliyorsunuz. Bunun çok katkılarını gördüğümü söyleyebilirim. Verimliliğimi arttırmak anlamında, zaman yönetimi anlamında. Pomodoro tekniğinde benim diğer insanlardan farklı olarak yaptığım şeylerden bir tanesi de ben zaman aralıkları noktasında eğer ki çalışmaya bir ara vereceksem bu arayı toprağa basarak veya ayağa kalkıp hareket ederek kullanmayı ve bunun mavi ekrandan uzak bir şekilde geçirilmesini öneriyorum. Bu da aslında iki Pomodoro'yu düşündüğünüzde çok daha uzun bir süre telefon bildirimlerinden veya bilgisayardan uzak kalmanız anlamına geliyor.
Zaman yönetimi, verimlilik bu gibi konularla alakalı yaptığım videolarda altını mutlaka çizdiğim önemli bir tavsiye var. Herkese bir asistan işe almasını öneriyorum. Tabii şimdi garip gelecek size ama bu asistan sanal bir asistan olmalı. İşlerinizi otomatize etmekle alakalı ya da planlamakla alakalı en basitinden ChatGPT'yi kullanmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. ChatGPT'nin biliyorsunuz 3.5 dediğimiz ücretsiz bir versiyonu var. Bir de 4 dediğimiz ücretli ve daha derin düşünmeye yol açan veya derin düşünme yetenekleri olan bir versiyonu var. Eğer ücret vermek istemiyorsanız 3.5'ta yapabileceğiniz şeyler otomasyon, planlama ve sizin adınıza işlerinizi, gündelik işlerinizi takip edip daha hızlı yapabilme gibi destekler sunabilir. Yani siz kendi asistanınızı ChatGPT özelinde yaratmış oluyorsunuz ve birçok işinizi de hızlandırmış oluyorsunuz. Ben paid yani ücretli versiyonunu kullanarak kendi GPT'lerimi yaratıyorum ve bazı spesifik görevlere o GPT'yi öğretip o GPT'ye bazı veri setleri sunarak işlerimin tamamında değil ama birçoğunda kategorize edilmiş bir şekilde bu GPT'lerden faydalanıyorum. Örnek vermek gerekirse benim eğitim koordinatörü adında kendi oluşturduğum bir GPT'm var. Daha önce bir takım veri setlerini, bir takım eğitim içeriklerini, bir takım eğitim dizaynı örneklerini kendisine anlattım, öğrettim ve uzun yazışmaların ardından şu an benim için çalışan bir koordinatör oldu. Zaman zaman eğitimlerimin planlanması noktasında da bana inanılmaz fayda sağlıyor ve bu şekilde işlerimi 3-4 kat daha hızlı yapmamı sağlıyor. İşte bu örnekte de olduğu gibi siz de kendi sektörünüz için ya da iş kolunuzla alakalı veya kendi rolünüzle alakalı yapabileceğiniz birçok otomasyonu ChatGPT gibi araçlara yaptırabilirsiniz. Bu da sizin daha fazla işi daha kısa sürede yapmanıza imkan tanıyacaktır. Verimliliğinizi arttıracak ve yaptığınız işin doğruluğunu veya işin tutarlılığını bu sayede de aslında performansını iyileştirmeye yarayacaktır diyebilirim. Peki yapay zeka ve zaman yönetimi, verimlilik bu konularla alakalı bu kadar konuştuktan sonra ne yapmamız gerekiyor? Videoyu bitirmemiz gerekiyor. Çünkü zaten çok uzun oldu. Nasıl bitireceğiz? <laughs> Bugün sizlerle paylaştığım akıllı çalışma teknikleri ve taktikleri üzerine yorumlarınızı da merak ediyorum. Sizlerin de teknikleri veya uyguladığı bazı önemli püf noktaları varsa yorumda belirtirseniz belki bir video daha yaparız ya da sizin anlattıklarınız üzerine bir beyin fırtınası oluşturmuş oluruz. Unutmayın ki başarıya giden yol sadece çok çalışmaktan geçmiyor. Çok çalışmalısınız evet ama akıllı çalışmak daha değerli. Çok çalışırken aklınızı kullandığınızda bu teknikleri kullanıp hayatınıza entegre edebildiğinizde hem daha verimli, hem daha başarılı, hem de daha mutlu olacaksınız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.